Azerbaycan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için tarihi bir adım attı. Azerbaycan Milli Meclisi'nde Azerbaycan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Parlamentolar Arası İlişkiler Çalışma Grubu kuruldu. Çalışma grubu kurulması karar taslağı Azerbaycan Meclisi'nde ilk oylamada kabul edildi. Kararın ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar sosyal medya hesabından teşekkür mesajı yayınladı. Cumhurbaşkanı Tatar mesajında Cumhurbaşkanı Aliyev'in "Türk dünyası bizim ailemizdir" sözlerini hatırlattı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Ekim iki bin yirmi üçte Bakü'yü ziyaret etmiş ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le görüşmüştü.
Qardaşlar bir-birinizlə sıxı təmasda olmalıdırlar.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci üye olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ı Şuşa'da yapılacak Türk Devletleri Teşkilatı gayri resmi toplantısına davet etmişti.
Sizinlə müxtəlif uluslararası tədbirlərdə görüşmüşdük və əlbəttə ki, Bakıda sizi qəbul etmək bizim üçün çox xoşdur.
Bizim için büyük Sizin kalbiniz bizimle, onu biliyoruz, kardeşlik bağları.
Əlbəttə.
E, tabii bizim ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti, onun Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bize olan desteği, sizin onunla kardeşliğiniz ve bütün bu süreçlerde Türkiye Cumhuriyeti ile Azerbaycan arasındaki ilişkilerin bu şekilde gelişmesi elbette bizi çok mutlu etmektedir.